Merhaba gençler. 10. sınıf trigonometriye devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videomda demiştim ki daha fazla soru çözeceğiz ama videoyu uzatmamak için burada bitiriyorum demiştim. Şimdi birkaç tane daha Bilgi Sarmal yayınlarının soru bankasından bu sefer size sorular çözmüş olacağım. Güzel sorular var. Lütfen takip edin. Zor değil ama öğretici sorular çözeceğim yine sizlere. Şimdi ilk sorumuz şöyle. ABC için bir üçgen olduğunu söylüyor ve diyor ki AB açısı 135 derecelik bir açı. AB uzunluğu 8 kök 2 santim, BC uzunluğu 7 santimdir diyor. AC uzunluğu x'e eşitlemiş. X kaç santimdir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar iki kenar bir açı biliyorum ben burada gördüğünüz gibi. Şimdi bir önceki videoda aslında bir 135 derecelik açı bize yine vermişlerdi. Üçgenin içerisinden bir dikme inmiştik. Ama orada dikme inerken bir açı vardı. Yani mesela şurada 45 derecelik bir açı vardı. Ben buradan dikmeyi inmiştim. 45-45-90 üçgenine bağlamıştım. Ama benim şu an üçgenimde öyle 135 derece dışında bilinen bir açım var mı? Yok. O açı zaten muhtemelen 135 derecelik açı da değildir. Yani başka bir açıdır. Ben şu an tam hatırlayamıyorum. O yüzden bu tarz sorularda yapacağımız şey şu. Bakın. Evet, biz bir dikme inelim ama dikmeyi A'dan inip B köşesinden şöyle uzatalım. Şimdi dikme indim. 135 derece. 180'e tamamlıyorum. Buradan 45 derece. Yani B'den böyle 135'ten bir doğrusal çektim. Bakın üçgen oluşturdum mu burada? 45 45 90'lık üçgen. Evet. Hipotenüs uzunluğu 8 kök 2 birimse o zaman 45'lerin gördükleri kaç birimdir? 8 birimdir. Bundan sonra sorumuzun devamı çok güzel bir şekilde çıkacak. 8 birim niye oldu bu arada? 45'lerin karşısının kök 2 katı 90'ın karşısıydı. 90'ın karşısı 8 kök 2 ise 45'lerin karşısı da 8'dir. Bakın şimdi elimizde bir şurada büyük dik üçgen var. Bir kenar uzunluğu 8, diğer kenar uzunluğu 8 ile 7'nin toplamından 15. O halde bizim hangi özel üçgenimiz var? 8, 15, 17 üçgenimiz var. O yüzden x dediğimiz şey 17. Öğretmenim ben bu özel üçgeni hatırlamıyorum. O zaman Pisagor uygulayacaksın. X kare eşittir dik kenarların kareleri toplamı deyip buradan da bakın yine 17'nin karesi bulunur. Yani 17'ye eşit olacaktır. Bakın bu zaten 8, 15, 17, 3, 4, 5, 6, 8, 10 bu tarz üçgenleri zamanla ezberleyeceksiniz. Bakalım ikinci sorumuzda bize diyor ki uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonu fx ne eşitmiş? Tanjant 2x eksi kosinüs x eşittir diyor. F 30 kaç derecedir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar f 30 derece demek x gördüğün yere 30 yaz demek. Yazıyorum. Tanjant 2x yani 30 çarpı 2 60.
Eksi kosinüs 30. Şimdi bu özel açıların 30 derece, 60 derece gibi açıların değerlerini bulmayı ben size öğretmiştim. Hemen ne yapıyorduk? Bir dik üçgen çiziyoruz. Hemen bir dik üçgen çiziyoruz. 30, 60, 90 üçgeni. Şimdi şuraya 30 diyelim. Şuraya 60 diyelim. Şurası da bizim 90'ımız. Neydi? 30'un karşısı 1 ise 92, 2, 62 kök 3. Şimdi ben buradan tanjantı da kosinüsü de yazarım. Arkadaşlar F30 neye eşittir? Tanjant 60. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. 60 derecenin karşısında kim var? Kök 3. Komşusunda kim var? 1. Bölersek ne yapacak? Kök 3 bölü 1'den kök 3. Eksi kosinüs 30. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Komşusunda kök 3 var. Hipotenüsünde ne var? 2. Kök 3 eksi kök 3 bölü 2 ne yapar? 2 ile çarparsak 2 kök 3'ten kök 3 çıkartırsak kök 3 bölü 2 yakalamış olacağız. Yani görüyorsunuz sadece bu dik üçgeni çizmek bile yeterli. Hiç gerek yok arkadaşlar yani ezber yapmaya. Ha, öğretmenim benim ezberim iyi, ezberlerim diyorsanız tabii ki de o da sizin bileceğiniz iş. Ben ezberleyemem. Şimdi bir üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda diyor ki ABC dik üçgen. AC'nin BC'ye dik olduğunu söylemiş. A açısının 45 derece olduğunu, AB uzunluğunun 12 kök 2 birim olduğunu ve AD uzunluğunun da 7 birim olduğu bilgisini bize vermiş. O zaman BD kaç santimdir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir 90 derecelik açım var, bir 45 derecelik açım var. O halde aslında B açısı 45 derecelik bir açı. Biz bundan eminiz. Elimde 45, 45, 90 var. 90'ın karşısı 12 kök 2 birimse 45'lerin karşısı bunun nedir? Kök 2 ile çarpılmamış hali. Yani 12'dir. Bu ne demek? BC uzunluğu da 12, AC uzunluğu da 12 ki 7 var. O zaman şuraya ne kalacak? 5. Bundan sonra dik üçgen 5 var, 12 var. 5, 12, 13 üçgeni vardır. O halde x uzunluğunu biz 13 buluruz. Hatırlayamazsak yine ne? Pisagor. X kare eşittir 12'nin karesi artı 5'in karesi. X kare eşittir 169. X dediğim şey kaç olur? 13 olur. Tamam, yani bu kadar. Pisagor'u da hatırlıyorsak zaten bu sorular kaçmayacak. Evet, şöyle birazcık ben bunu küçülteceğim tabii. Bizim istediğimiz gibi öyle iri iri açamayacağız. Çünkü soru çok yer kaplıyor. Şimdi dördüncü örnekte diyor ki şekil 1'de verilen vinç 8 metre uzunluğundaki AB direğini B noktası sabit kalacak biçimde A noktasından 4 metre yukarı kaldırılınca şekildeki durum oluşturuluyor. Bak nasıl? Benim elimde 8 metre uzunluğunda bir tane direk var. Vinç geliyor bunu A noktasından yukarı doğru 4 metre kaldırıyor ve aşağıdaki durum oluşuyormuş. Yani C'den A üssüne kadar çıkıyor. Daha doğrusu A noktasının bulunduğu yere C demiş. A'yı yukarı doğru çekince A üssü demiş. Yerden 4 metre kaldırdı dediğince şurası ne olacak? 4.
Bir de bizim bu direğin uzunluğu kaç, ne kadardı? 8 metre. O zaman şuraya da 8 diyeceğim. Sonuçta yerden kaldırınca uzunluk değişmedi. 8 metre. Soru benden B açısını bulmam isteniyor. Bakın şurayı istiyor. Arkadaşlar şimdi burada bir şey görün. Bak 90 derecenin karşısı 8. Şurada da 4 gibi bir şey var. Yani hipotenüsün yarısı olmuş gibi değil mi? O zaman hangi açıda bu gerçekleşiyordu? Hangi açıda hipotenüsün yarısı oluyordu? 30 derecede. Bunu şeyden de çözebilirsiniz. Mesela C ile B'nin arasına x dersiniz. Oradan işte x kare artı işte kaç gelecek? 4'ün karesi 16, 64'e eşittir. İşte x kare eşittir. Ne olur? 48. Neyin karesi 48'dir? 4 kök 3. Bakın oradan 4 kök 3'ü de yakalayınca tam anlamıyla 30, 60, 90 üçgeni olduğuna da böyle içiniz sinmiş olacaktır. Tamam mı? Ama burada zaten dikin karşısı 8, bir tane de onun yarısı açısı varsa o zaten 30, 60, 90 üçgenindeki 30 derecelik açı olur. Tamam, bunları görmenizi istiyor sorular. Geçelim bir diğer sorumuza. Bakın şöyle diyor soruda. Alper AB, BC ve CD yolları boyunca sabit bir hızla hareket ediyor. A noktasında hareket başlayıp D noktasında hareketini bitiriyor. Yani bak AB'yi almış, BC'yi almış, CD'yi almış. Sonra bize işte ne diyor? AH uzunluğu H'ye dik, HD'ye dik. AB HD'ye paralel, AB uzunluğu HD uzunluğuna paralel. İşte 30 derecelik bir açı vermiş bize. İşte AH'yi 5 metre demiş. AB uzunluğunu 7 metre demiş. CD'yi 3 metre demiş. Ve sonra diyor ki Alper'in ortalama hızı dakikada 40 metre olduğuna göre. Yani 60 saniyede 40 metre yol alıyor. Soru şu. AD arasındaki yolu kaç saniyede gider? Tamam. Ben şimdi AD yolunu kaç santimdir ya da kaç metredir bu şekilde bir hesaplayayım. Ondan sonra cevaba ulaşırım zaten. Şimdi arkadaşlar şurada 30 derecelik açıyı bize boşuna vermedi. Sen şu B'den bir dikme inersen ne olur? 30, 60, 90 üçgeni olur. 5 ise şurası da onun paraleli olduğuna göre 5 olur mu? Olur. 30'un karşısı 5 ise 90'ın karşısı ne olacak? 10. Bana ne dedi arkadaşlar? A ile D arasındaki yolu kaç saniyede gider diye sordu. Şimdi AD yolu kaç santimlik bir yol? Arkadaşlar 7 şuradan geliyor. Sonra 10 şuradan geliyor, 17. 3 de şuradan geliyor, ne yapıyor? 20. Yani 20 metrelik bir yolundan bahsediyorum. Şimdi bana dedi ki hızı dakikada 40 metre. Yani saniyenin de kaç saniyede gider diyor ya, o halde şöyle mi? Yani 60 saniyede 40 metre yol gidiyorsa 20 metre yolu 30 saniyede gitmez mi? Yarısı değil mi? Yani orantı yapacaksınız orada. 60 saniyede 40 metre yol gidiyorsa 20 metre yolu demek ki süre olarak yarısını alacaktır. Yani 30 saniye bizim cevabımız olacak. Yani sen yeter ki uzunlukları bul. O devamı zaten gelecek.
Bakın 5 soruyu çözdük bile bir çırpıda. Bir 5 sorumuz daha var. Haydi takip edin. Bu arada ben çayımdan bir yudum alıyorum. Şimdi 6. soruda da diyor ki Elif evinin bulunduğu apartmana 20 kök 3 metre uzaklıkta durmaktadır. Elif'in boyu DA diye vermiş. DA'yı uzunluk olarak vermiş bize. 1,6 metre olarak verilmiş. Sonra CB uzunluğunun AB uzunluğuna dik olduğu verilmiş. Tamam, CB belli, AB belli. Bize bir açı vermiş. 60 derecelik açı. Apartmanın yüksekliği kaç metredir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar ne biliyorum? Elif'in evine uzaklığını biliyorum 20 kök 3. Elif'in kendi yüksekliğini biliyorum 1,6 metre. Bir tane C açım var. Sonra evin yüksekliği olan x'in kaç olduğunu bulmamız isteniyor. Arkadaşlar ben paşa paşa D'nin olduğu yerden apartmana bir dikme inerim. Niye ben bu dikmeyi inerim? Çünkü orada 60 derecelik açı var ve benim o 60 dereceyi bir şekilde kullanmam lazım. Ve bakın AB uzunluğu 20 kök 3 birimse benim bu D noktasından apartmana indirdiğim dikmenin uzunluğu da 20 kök 3 olmayacak mı? Sonuçta aynı şekilde paralel bunlar. Sonra aynı uzunluklar, yani aldım onu aşağıdan yukarı taşıdım gibi düşünün AB'yi 20 kök 3. Bu 30 60 90 üçgeni değil mi? Evet. 60'ın karşısı 20 kök 3 ise 30'un karşısı nedir? 20'dir. Çünkü neydi? 30'un karşısındakinin kök 3 katı 60 derecenin karşısındakini veriyordu. O halde kök 3'e bölümü de 60'ın karşısındakinin kök 3'e bölümü de 30'un karşısındaki kenarı bize verir. Bizim işimiz bitti. 20 şurası. O dikmeden C'ye kadarki uzaklık. Bizim Elif'in boyu da 1,6 idi. 20 artı 1,6 ne yapar? 21,6 metre. Tamam, çok basit. Yani sadece o 60 dereceyi kullanacağız. 60 derece dikliğin orada olduğu yerde işimize yarar. Evet gençler, 7. sorumuzda diyor ki aşağıdaki şekilde ABC eşkenar üçgendir diyor. BD uzunluğunun 4 katı DC'ye eşitmiş. Alfa açısı verilmiş. Sinüs alfa kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar eşkenar üçgen ne demek? İki kenar uzunluğu birbirine eşittir. Açıları birbirine eşit ve 60 derecedir demek. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda benden sinüs alfayı istiyor. Alfaya dikkat ederseniz yani üçgenin içerisindeki bir açı. Burada eşkenar üçgenin özelliği olan tepeden tabana inen dikme tabanı da açıyı da iki eş parçaya ayırır kuralını kullanacağız. Yüksek ihtimalle genellikle onu kullandırır çünkü. Hani tepeden tabana bir dikme indin. Açı 60 dereceydi. 30-30 paylaşılır. Şurası da şöyle 60 60 olur. Kenar uzunlukları da atıyorum 1'i 2x, 1'i 2x ise bunlar da x x paylaşılırdı. Hatırlarsanız biz bunu bu şekilde kullanıyorduk. Şimdi bu soruda muhtemelen bunu kullandıracak bize. Şimdi o yüzden peşin peşin. Şimdi bak şu kenar uzunluklarını BD'nin 4 katı DC'yi verir diyor ya. Yani ben mesela BD'ye 4x desem DC ne olur? 4x olur. Ve BC uzunluğu bakın x 4x toplamı ne yapar? 5x. Ben o tepeden tabana indiğim an 5x bölü 2 diye bölecek. O yüzden ben hani böyle kesirli sayılarla işlem yapmayayım diye bakın şunu yapacağım. Kenar uzunluklarına BD'ye 2x diyeceğim, DC'ye 8x diyeceğim. Ki kenar uzunluğum 10x olsun, iki eş parçaya 5x 5x diye ayırayım. X'e 4x deseydim olur muydu? Olurdu. Sadece biraz fazla işlem olurdu. Ben videoda bu kadar fazla işlem yapmak istemiyorum. O zaman BD'ye 2x dersem DC ne oluyor? 8x, AB o halde 10x, AC'de ne olur? 10x olur. Şimdi arkadaşlar sinüs alfayı soruyor. Biz şu açılarım 60 derece. Bu açılarımın 60 derece olduğunu unutmayın. Arkadaşlar biz dik üçgende trigonometrik oranlar hesaplayabiliyoruz. Yani sinüs alfanın olduğu yerde sinüs alfayı hesaplayabilmem için benim bir dikliğe ihtiyacım var. O yüzden bu diklik de nereden gelir? A'dan gelir. Sen A'nın olduğu köşeden bir dikme inersen, az önceki anlattığım kural tepeden tabana inen dikme tabanı ne yapıyordu? İki eş parçaya ayırıyordu. Bizim taban uzunluğumuz kaç birim? 10x birim. O halde kaç kaç ayrılacak? 5 5 ayrılacak. Yani şurası 5x olacak. O zaman buraya kaç kalacak? 3x. Şimdi tepeden tabana indi dikme açıyı da 30 30 böldü mü? Böldü. Şimdi benim elimde ne var? Dikkat edin. 30'un karşısı 5x. 90'ın karşısı 10x, 60'ın karşısı o halde ne olur? 5x kök 3 mü olur? Ya ben burada x falan diyorum ama sonuçta oran sorduğu için o x'ler gidecekler yani. Hani yazmamıza da gerek kalmayacak ama yine de hesaplayalım, problem olmasın. Şimdi bana diyor ki sinüs alfa kaçtır? Arkadaşlar sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Karşısında 5x kök 3 var ama hipotenüsünde ne var biliyor muyum? Bilmiyorum. Hemen A diyeyim, hipotenüsümü hesaplayayım. A kare eşittir Pisagor'dan 3x'in karesi ne yapar? 9x kare. 5x'in karesi ne yapar arkadaşlar? 25x kare. Ama orada bir de kök 3 vardı. 3. O halde A kare ne oldu? 25 ile 3 çarptım 75. 9 eklersem kaç gelecek? 84x kare. O zaman A dediğim şey ne olur? 84x karenin kökü. Yani kök 84x olur. 84 kök dışına ne diye çıkar arkadaşlar? 84 4 çarpı 21 demek. 4 kök dışına 2 diye çıkıyor. 2 kök 21 x oluyor. Hadi artık sinüs alfayı yazalım. Sinüs alfa neydi? Karşı bölü 5x kök 3 bölü hipotenüs. Yani 2 kök 21 x. X'ler birbirlerini götürsünler. Bundan sonra yapacağım şey ne? Kök 21 ile burayı genişletin. Cevap anahtarı çünkü bu şekilde istememiş. Ben öncesinde baktım <laughs> açıkçası. Hani bu şekilde bırakıp bırakmamamızı problem yapıyor mu? Yapıyor. Cevap anahtarı bu şekilde bırakmamış ama işlemimiz aslında bitti. Kök 21 ile genişletirsem 5, kök 3 ile kök 21'i çarparsam kök 63. 2 çarpı kök 21 ile kök 21'i çarparsam 21. Arkadaşlar sinüs alfa eşittir. 63 ne demek? 9 çarpı 7. 9 kök dışına 3 diye çıkar. 3 kök 7 olur mu burası? Diğeri de bölü 2 çarpı 21. Bunlar da sadeleşsin, 7 olsun. Cevabımız 5 kök 7 bölü 14 olacaktır. Biraz böyle uzatılmış bir soru. Sayıları da hani daha böyle güzel sayılar, ya her zaman yaptığımız güzel sayılar gibi değil ama bu işlemleri de yapabilmeniz lazım zaten. Şimdi geçiyorum 8. soruya. Bu arada bakın köklü sayılarda falan sorun yaşıyorsanız bu tarz sorularda çok zorlanırsınız. Bu yüzden lütfen köklü sayılarda sıkıntınız varsa onları da halledin. Şimdi geçiyorum 8. soruma. 8. soruda bakın bana yine ABC üçgeni vermiş. 30 derecelik bir açı vermiş. 1, 4, 1 de 3 kök 3 olmak üzere kenar uzunlukları vermiş. Benden istenilen şey kosinüs ABC. Yani B açısına göre kosinüs değeri hesaplamam isteniyor. Şimdi biz nerede kosinüs değeri hesaplıyoruz? Dik üçgende. O zaman benim buradan bir dikme inmem lazım. Yani B'nin olduğu, B'nin karşısına bir dikme indireceğim. O da A'dan ben bunu indirdim. Şimdi benim elimde ne oldu? Bak 30 derece var. 60 derece var. 30, 60, 90 üçgeni. 90'ın karşısı 2, 4 ise 30'un karşısı ne olur? 2. 60'ın karşısı ne olur? 2 kök 3. BC uzunluğunun tamamı 3 kök 3'tü. Şu kısım, sadece bu kısım 2 kök 3 ise geri kalan kök 3'lük kısım burası mı? Evet. Elimde ne var arkadaşlar? 2 var, kök 3 var. Hadi Pisagor uygulayalım. X olsun. X kare eşittir. 2'nin karesi 4. Kök 3'ün karesi 3. X kare neye eşittir? 7'ye. X buradan ne gelir? Kök 7. Hipotenüs uzunluğumu da hesapladım. Niye hipotenüsü hesapladım? Çünkü kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Komşumda ne var? Kök 3. Hipotenüsümde var? Kök 7. Kök 7 ile genişletelim. Ne yapacaktır? Kök 21 bölü 7. Tamam. Kosinüs A açısı değil bu arada. Kosinüs B açısı. Tamam. Hadi gelin son iki sorumuz. Bunu da çözelim ve artık bir sonraki video için çalışmamızı yapalım. Şimdi soruda diyor ki A noktasında bulunan Ömür AB doğrultusu ile 60 derecelik açı yaparak 30 kök 3 metre yürüyüp K noktasına varıyor. Bak A noktasında 60 derecelik açı yapıyor. 30 kök 3 metre yürüyüp K noktasına varıyor. O zaman AK arası kaç? 30 kök 3 metre. Sonra diyor ki ardından K noktasında AB doğrusuna paralel bir doğru ile 45 derecelik açı yaparak 20 kök 2 metre yürüyüp L'ye varıyor. O halde KL mesafesine 20 kök 2 diyor. Ve diyor ki buna göre L noktasının AB doğrusuna en kısa uzaklığı kaç metredir? Arkadaşlar en kısa uzaklık her zaman dik olandır. Tamam mı? En kısa uzunluk her zaman dik olandır. Yani senden istenilen şey L'nin bu işte AB doğrusuna gelen dik kaç metredir diye bize soruyor. Şimdi bakın bize bir 60 derece bir 45 derece verdi. Biz bunları kullanalım. Biz sonuçta 30'un, 60'ın, 90'ı, işte 45 işin içerisine katılınca nasıl işlem yapacağımı biliyorum. Bak K'den bir dikme indim. Buradan 30, 60, 90 elde ettim. Bakın 90'ın karşısı 30 kök 3 ise 30'un karşısı nedir? 15 kök 3. 60'ın karşısı nedir? 15 kök 3'ün kök 3 katı. 15 çarpı kök 3 çarpı kök 3. Yani 15 çarpı 3'ten ne gelir? 45. Sonra şuradan da K ve L'nin olduğu yerde de 45, 45, 90 üçgeni geldi mi? Dik sonuçta orası. 90'ın karşısı 20 kök 2 ise 45'lerin karşısı nedir? Kök 2'ye bölünmüş hali 20. Bulduk o zaman biz bu dikmeyi. Bakın şu uzunluk 45. Bununla bu paralel olduğuna göre 45. L'den şu kısma kadarki kısımda 20 olduğuna göre 45 artı 20 bize neyi verir? 65. Tamam. Çok kolay bakın. Zor değil. Sadece hikayelere dikkat edin. Ve en son soru. Bilgi Sarmal Yayınları bize kendi kitabını göstererek trigonometri fasikülü kesinlikle çözülmesi lazım. Diyor ki şekil 1'deki kitabın kapağı 120 derece açılarak şekil 2'deki konuma getirilmiştir. AA üssü kaç santimetredir diye bize sormuş. Arkadaşlar kapağımızın uzunluğu kısa mesafesi kaç santim? 30. Burası 30 ise burası da 30 mu? Evet. Şuradaki açı kaç santim? 120 santim. Bunun şöyle bir kuralı var. Yani kenar uzunlukları birbirlerine eşitse ve açılardan biri 120 derece ise 180'i tamamlamamız için ne olacak? 30-30 paylaştıracak mıyız? İster 30-60-90 üçgenine bağlamak için şuradan bir dikme inerek uzaklık alın. İsterseniz de 30-30-120 üçgeninin özelliğinden faydalanın ve deyin ki bir kenar uzunluğunun kök 3 katıdır. Bunu da diyebilirsiniz. Ama şunu da yapabilirsiniz. Ben böyle şuraya bir çizeyim taslak olarak. Şurası 120 derece, şurası 30, burası 30 olsun. Açılar da 30-30 paylaştırılıyor. Şuradan bir dikmeyi indiniz. 30, 60, 90. 90'ın karşısı 30 sa 60'ın karşısı ne oluyor?
Yani 30'un karşısı 15 oluyor. 60'ın karşısı 15 kök 3 oluyor. Buradan da 15 kök 3 geliyor. Sonuçta ikizkenar üçgenden dikme indin. Toplamları ne yapar? 15 kök 3, 15 kök 3, 30 kök 3 yapacaktır. Yani arkadaşlar bu başlı başına geometri. İster dikme indirerek bunu yap. İkizkenar üçgenin kuralını kullan. İstersen 30-30 120 üçgenin kuralını direkt hatırla. Bu konu böyle arkadaşlar. Yeni konu başlığına geçeceğim. Anlayamadığınız bir yer olursa lütfen bize sorun.